HÜDA PAR ayrı bir parti. Tüzüğümüz ayrı, yönetimimiz ayrı, her şeyimiz ayrı.
AK Parti Hüdapar'la yaptığı ortaklığı tabanına anlatmakta zorlanıyor. Büyüyen tepkileri dindirmek için adımlar atılıyor. O adımlardan biri de AK Parti Grup Başkanvekili Bülent Turan'dan geldi. N T V yayınına katılan Turan, HÜDA PAR Cumhur İttifakında değil dedi.
HÜDA PAR ittifakımız yok. HÜDA PAR Cumhurbaşkanı'nı destekleme kararı aldı. İttifakın ortağı değil.
Hüdapar'ın varlığı, Cumhur İttifakı üyeleri M H P ve Büyük Birliği'nin tabanında da huzursuzluk yaratıyor. AK Parti Grup Başkanvekili Turan'a HÜDA PAR soruldu. Bülent Turan da Hüdapar'ın ittifak protokolünde yer almadığını söyledi.
Biz bir ittifak yaptık, Cumhur İttifakı. Bakın ittifak protokolümüz burada. Ekran göstermek isterim. İttifakı biz Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli, Sayın Destici ve Sayın Erbakan'la yaptık. Dört e, partili ittifak yaptık. Bizim HÜDA PAR ittifakımız yok.
Turan, Hüdapar'la ittifak yok dedi. Ancak dört Hüdapar'lı seçilecek sıralardan AK Parti milletvekili adayı gösterildi. Seçimlere girecek olan HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu İstanbul üçüncü Bölge dördüncü sıradan, HÜDA PAR Genel Sekreteri Şehzade Demir Gaziantep altıncı sıradan, Parti Sözcüsü Serkan Ramanlı ise Batman ikinci sırada, G İ K üyesi Faruk Dinç Mersin dördüncü sıradan aday yapıldı.
Yani birileri ısrarla Türk bayrağı, Türk vatandaşlık kanunu, Türk ceza kanunu, Türk ticaret kanunu, Türk bilmem ne.
Türk bayrağına, anayasaya, idari yönetim şekline karşı olan ve etnik temelde programa sahip Hüdapar'ın AK Parti ile seçim ittifakı AK Parti'ye de zarar veriyor. Tepkilerin yükselmesi AK Parti Genel Merkezi'ni kaygılandırıyor.
Ve biz ittifakımızda Cumhuriyetimizin kuruluşundan bugüne geçen hatıralarımızı, Gazi Mustafa Kemal'in muasır medeniyet seviyesine çıkma iddiamızı bol bol vurgulamış insanlarız.
Yer alacak herhalde.
AK Parti'nin seçime kadar Hüdapar'ın gündem yaratacak açıklamalar yapmamasını istediği belirtiliyor. Seçimden sonra AK Parti listelerinden seçilecek HÜDA PAR kadrolarının ayrılmalarının da teklif edileceği kulislerde konuşuluyor.
Birileri ısrarla Türk bayrağı dediğinde aynı birileri de gidip öbür taraftan Kürdü kışkırtıyordu ki bu Türk'ün bayrağı, senin bayrağın nerede?
HÜDA PAR mitinglerinde ben Türk bayraklarını görüyorum. Var, bakın görsellerine. Hüdapar'a bırakın, fırsat verin. Kendi ifade edebilsin. Adam diyor ki ben siyaset yapmak istiyorum. Teröre karşıyım diyor. Bu kıymetli bir değer.